Şah, Allah Allah, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Cenab-ı Hak bizleri Ehl-i Beyt sevgisinden, 12 imamların didarından mahrum eylemeye, yolumuzu yolsuza, arsıza, nursuza, pirsize, dermansıza uğratmaya. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem hocam, evvela Tunceli nasıl bir yer? Allah Celle Celaluhu, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam, Hazreti Ali, Hazreti Fatma, Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan radıyallahu anhum. Tunceli'nin deyimiyle söyleyeyim, Allah, Muhammed, Ali silsilesi üzerinde gelen inanç ve duyguların yoğun yaşandığı bir kenttir. Ehl-i Beyt sevgisi o kadar canlı, o kadar kuvvetlidir ki eğer siz orada Ehl-i Beyt hatırına derseniz Tuncelilerin yanında adeta pülümür durur, Munzur donar, gönüller titrer, gözler yaşarır, bakışlar mahzun olur. Eller ve diller duaya durur. Böyle bir yer Tunceli.
Elhamdülillah.
Hazreti Ali radıyallahu anh Mısır'a Malik bin Eşter'i vali olarak tayin ettikten sonra ona oradaki halka böyle hoşgörülü, adaletli davranması için uzun bir mektup yazar muhterem hocam. Orada bir cümle kullanır. Der ki, ey Malik, unutma oradaki insanlar ya yaratılışta eşin ya dinde kardeşindir. Bu düstur Tunceli'de neşvu neva bulmuş, hayat bulmuş. Her inançtan, her görüşten insan istediğini ifade edebilir, konuşabilir. İnancını dilediği şekilde yaşayabilir. Müthiş bir birlik, beraberlik var, bir huzur var elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Allah Allah, eyvallah, aşk ile canlar.
Sen hiç konuşan şehir gördün mü? Sarp dağların arasında gizlenmiş Anadolu hazinesinin sandığını açtın mı hiç? Peki ya heyecan, özgürlük, macera, tarih, kültür ve inanç sünü Munzur'un kendisinden dinledin mi? Benim adım Tunceli. Tunceli. 1000 yaşındaki dereyle bir yaşındaki kuzunun kaderini birleştirmiş topraklardasın.
Derin bir nefes çeksen, Pülümür çayı coşacak, peri suyu duyacak sesini. Elini havaya kaldırsan, Pertek Kalesi alacak selamını. Munzur Dağı hoş geldin diyecek sana. Bakma yaylalarımın yeşil, ağaçlarımın yapraklı olduğuna. Kaldır başını gökyüzüne, zirvemdeki kar serinletsin yüzünü. Şimdi çevir yüzünü düzgün babaya ve onu can kulağıyla dinle. Halvori yüzelerini, şelaleleri, Tar çayını anlatsın sana. Pir Sultan Abdal'ın sesine kulak ver.
Ya Muhammed.
Türbelerin, ihtişamlı ve anlayışlı komşuluklarına tanıklık et. Doğal göllerimde serinlemek mi istiyorsun? Hadi çekinme. Özgürsün, doğalsın burada. Benim kadar yaşlı değilsin. Gençsin sen. Maceraya adrenalin de katmak istersin şimdi. Dalgalara meydan oku. Rafting seni bekliyor. Ya da zirvelerimde kayak yap. Rüzgarı yara yara mutluluğa doğru. Tırmanabilirsin yüce dağlarıma. Her susadıkça avuç avuç su verecektir derelerim, şelalelerim sana. Susadıkça iç kana kana. Munzur Vadisi Milli Parkı'ndaki yaban hayatı neler anlatacak sana neler. Sana ters ters baktığını düşünme. Ters laledir o. Saygıyla selamlamak istemiştir misafirini. Kırmızı benekli alabalıkla tanış istersen. Tunceli sarımsağını, yüzlerce çeşit endemik bitkiyi, yeşil ve mavinin ölümsüz sanatını göstersin sana. Binlerce yıl yaşındayım diye yaşlıyım, yorgunum zannetme beni. Güçlü yatırımlarımı, modernleşen yüzümü, gelişen ve büyüyen yüzümü izlerken hayranlığını gizleyemeyeceksin. Sen bitmeyen zenginliğimi gördün.
Sarp dağların arasına gizlenmiş Anadolu hazinesinin sandığını açtın. Maceraya, unutulmaz bir yolculuğa, tarih ve kültüre, yaban hayatına, medeniyetlere, inançlara ve tüm doğal güzelliklerime tanıklık ettin. İyi ki geldin. İyi ki tanıştık. İyi ki kucaklaştık. Gözlerin kapalı dinleme. Benim adım Tunceli.